Arkadaşlar, şimdi size bu efsane şaka aletini tanıtmak için buradayım. Size önceki bölümde göstermiştim zaten. Ama bu şaka aleti öyle böyle değil yani. Çok kandırmacalı bir şey. Bakın bu yüzük gibi görünüyor. Böyle pembe bir yüzük. Çünkü başka renkten bulamadım. Bu da arkasındaki su deposu. Buradan suyu doldurduğunuz zaman şimdi gördüğünüz gibi burada suyu dolu. Ama bu suyu da gelip tam olarak buraya takarsanız ve buradan da böyle parmağınıza geçirirseniz ve elinizi yumruk yaparsanız hiçbir şey anlaşılmaz. Ve gördüğünüz gibi bu iyi bir şaka aleti. Yani bunu arkadaşlarınız üzerinde denerseniz büyük küslüklere sebep olabilir. Yani hiç denemeyin. İşte bu şaka aleti. Pek de pahalı bir şey değil yani. Bunu en pahalı yerde 1,5 liraya bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, abone olmayacaksanız da beğenmeyi, beğenmeyecekseniz de en fazla izlemeyi tercih edin. Güle güle.